Poppy Playtime Chapter 4 çıkalı 1-2 hafta oldu ve oldukça fazla sevildi. Çünkü bu bölüm hikayenin devamını getiriyordu. Peki ya biz mobil oyuncular Poppy Playtime Chapter 4'ü mobilde oynayabilir miyiz? Biliyorsunuz ki Move Entertainment örneğin Poppy Playtime Chapter 3'ü çıkardıktan 11 ay sonra mobile port etti. Ama biz bu kadar sabredemeyiz çünkü oyunu çıktığı gibi oynamak hazzı bir başka. Bugün de size Poppy Playtime Chapter 4'ü mobilde nasıl oynayabiliriz onu en detaylı bir şekilde göstereceğim arkadaşlar. Ve bu yapım fan-made yapımıdır. Kesinlikle orijinalinin parasız versiyonu değildir arkadaşlar. Bilgisayarınız varsa gidin orijinalini hemen Steam'den indirin, bana telif falan atmayın arkadaşlar. Neyse. Şimdi öncelikle oyunu mobile indirmek için yorumlarda sabitlediğim linke tıklamanız gerekiyor. Tıkladıktan sonra Download sekmesine tıklıyorsunuz ve buradan ortalama 15-20 saniyelik bir reklam geliyor. Reklam bittikten sonra 2-3 saniyeden ardından size bir dosyayı indirip indirmeyeceğinizi soruyor. Buradan dosyayı indiriyoruz ve kurulumunu yapıyoruz arkadaşlar. Ve bu dosya başka bir sözcük, sadece telif yemesin diye ben dosya söyledim arkadaşlar. Siz zaten hep bir moddan anlamışsınızdır. Neyse, oyun telefonunuzda ortalama 1 GB gibi bir yer kaplıyor. Güzel bir telefonunuz varsa sorunsuz bir şekilde çalışacak. Ama kötü bir telefonunuz varsa biraz kasabilir. Ama bunu firmanın ilerideki güncellemelerde düzelteceğini yani söylüyorlar. Bunu da size belirtmek isterim arkadaşlar. Ve her güncellemede zaten ben topluluk kısmından paylaşacağım arkadaşlar. Onu da size belirtmek isterim. Eğer ki siz de varsanız, benim telefonum bu arada orta seviye bir telefon. Onun gameplay görüntülerini birlikte izleyelim o halde. Abi oyun kasıyor abi, kasıyor ama bunu düzeltecekler. Bunu size belirtmek isterim arkadaşlar. Oğlum Poppy'ye bak lan. Görüyorsunuz arkadaşlar, kasıyor. Çok fazla görüntü göstermem çünkü her an telif yiyebilir. Görüyorsunuz zaten oyuna sürekli güncelleme getiriyor falan filan işte. Neyse, siz de zaten görüyorsunuz. Ben de zaten şimdi çıkacağım. Telif nedeniyle biraz hızlı orta arkadaşlar ve telif atmadan önce benim mail hesabımdan lütfen bana ulaşın. Bakın lütfen söylüyorum bu arada arkadaşlar. Neyse, bu videoda bu şekildeydi. Eğer ki sorununuz olursa yorumlara yazabilirsiniz. Emin olun ki elimden geldiğince cevaplayacağım. Ve eğer ki son yazıyorsa güncellemeyi de toplulukta paylaşacağım. Bakın yani her şeyi söyledim size arkadaşlar. Hoşçakalın, kendinize çok çok iyi bakın. Bu üç videonun da birini izlemeyi unutmayın.